Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi 2 numara 12. sınıf coğrafya doğal sistemlerdeki değişimlerin geleceğe etkisi konulu testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Küresel ısınma sonucunda doğal sistemlerde bazı değişimlerin olacağı tahmin edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu değişimlere örnek olarak gösterilemez? Dünyanın yörüngedeki hızının değişmesi, sıcaklıklarda ekstrem değerler yaşanması, kara ve deniz buzullarında azalma olması, şiddetli tropikal fırtına sayısında artış olması, deniz seviyelerinde yükselmelerin olması. Arkadaşlar küresel ısınma iklimle ilgili bir kavram. Dolayısıyla dünyanın yörüngedeki hızı bununla ilgili bir şey değil. Cevabımız Adana olacaktır. Dünyanın yörüngesindeki hızının değişmesi biliyorsunuz ki güneşe yaklaşma ve uzaklaşmayla gerçekleşebilen bir durum. Dolayısıyla bu konuyla bağlantısı yok. A doğru cevaptır. 2. Kyoto Protokolü küresel iklim değişiminin olumsuz etkilerini önlemek ve bu değişime neden olan durumlara karşı tedbir almak amacıyla imzalanan uluslararası bir protokoldür. Kyoto Protokolü ile hangilerinin yapılması amaçlanmıştır? 1. Fosil yakıt yerine alternatif enerji kaynaklarının kullanılması, az enerji tüketen sistemlere geçilmesi, sera gazı salınımının azaltılması. Arkadaşlar Kyoto Protokolü'nde bu üç maddenin hepsi de var. Yani enerjinin az kullanılması, sera gazı salınımının azaltılması, fosil yakıtlar yerine işte rüzgar gibi, güneş enerjisi gibi alternatif enerji kaynaklarının kullanılması hepsi var. O yüzden E şıkkı doğru cevaptır. 3. 21. yüzyılda küresel iklim sistemindeki değişimlerin önceki yüzyıllara oranla daha hızlı olacağından söz edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişimi sonucunda meydana gelebilecek olaylardan biri değildir? <clears throat> Buzulların erimesi, çölleşme, şiddetli depremler, orman yangınları, deniz seviyesinin yükselmesi. Arkadaşlar hiçbir dönemde depremler önceden bilinemez, öngörülemiyor şu anki sistemlerle. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır. 4. Aşağıda verilen doğal afetlerden hangisinin beşeri faaliyetler üzerindeki etkisi diğerlerine göre daha uzun sürede ortaya çıkmaktadır? Depremler, erozyon, fırtınalar, aşırı yağışlar, sel ve taşkınlar. Arkadaşlar burada en yavaş işleyen doğal afet erozyondur. Ortaya çıkması yıllar alabilir. Toprağın yavaş yavaş süpürülmesidir rüzgarla veya işte sel sularıyla. Ortaya çıktıktan sonra da Toprağın verimsizleşmesine bağlı olarak bölgeden dışarıya göçler ortaya çıkacaktır erozyon sonucunda. Geniş kitleleri etkileyebilecek bir durumdur aynı zamanda. Bursa doğru cevabımız. 5. Geniş alanlarda uzun yıllar boyunca yaşanan atmosfer olaylarının gösterdiği ortalamaya iklim denir. Doğal ve beşeri nedenlerle atmosferin gaz bileşiminin bozulması sonucunda iklimde değişimler görülmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu değişimin nedenleri arasında gösterilemez? Ormanların tahribi, fosil yakıt kullanılması, atıklar, şehirleşme, milli parklar. Arkadaşlar, milli parklar nesli yok olmak üzere olan hayvanların ya da işte bitki türlerinin veya doğal güzelliklerin ya da tarihi alanların korunması ile ilgili yapılan çalışmalardır. Dolayısıyla burada iklim değişimine bir katkısı ya da olumsuz bir etkisi yok. Tam tersine faydalı bir şeydir. Cevap Edirne. 6. Küresel ısınmaya bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinin etkilenmesi beklenmez? Ormanlık alanlar, yeraltı kaynakları, tarım alanları, okyanus seviyeleri, bitki çeşitliliği. Arkadaşlar yeraltı kaynakları iklimden etkilenen bir unsur değil. Yani yerin altındaki işte madenler, kömür, petrol vesaire gibi şeyler iklim değişiminden etkilenmez. 7. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi buzulların erimesiyle dünya üzerinde meydana gelecek olaylar arasında gösterilemez? Su yüzeyindeki buharlaşma miktarı azalacak. Okyanus akıntıları etkilenecek. Dünya üzerinde yağış dağılışı değişecek. Deniz seviyesinde ve kıyı çizgisinde değişmeler olacak. Deniz ve okyanusların sıcaklıkları değişecek demiş. Arkadaşlar su yüzeyindeki buharlaşma miktarının azalması düşünülemez. Çünkü buzulun erimesi demek sıcaklığın zaten artması demek. Dolayısıyla böyle bir ortamda su yüzeyindeki buharlaşma azalmaz, tam tersine artar. Yani Adana cevabımız. 8. Kyoto Protokolü ile Paris İklim Anlaşması'nın ortak amacı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi çerçevesinde sera gazlarının salınımını azaltmaya yönelik tedbirler almaktır. Bu amaçla faaliyetlerden hangileri yapılmalıdır? Meraların yerleşim alanına dönüştürülmesi, fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynaklarının kullanılması, fabrika bacalarına filtre takılması. Arkadaşlar 2 ve 3 burada yapılabilir. Yani mera ve yerleşim alanlarının, mera alanlarının yerleşim alanlarına dönüştürülmesi maddesi dışındakiler yapılabilir. Meraları yerleşim alanına dönüştürürsek tam tersine çevreye zarar vermiş oluruz. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru cevaptır. 9.
Küresel ısınma sonucunda soğuk iklim bölgelerinde sıcaklık değişim değerlerinin artması bu değerlerde tarımsal faaliyetlerin yapılabilmesine olanak sağlar. Yukarıda bahsedilen durum aşağıda verilen alanlardan hangisi için söylenebilir demiş. Orta Asya, Arabistan, Sibirya, Orta Amerika, Avustralya'nın iç kesimleri. <clears throat> Arkadaşlar soğuk iklim bölgesi burada Sibirya oluyor. İklimde ısınma meydana gelirse soğuk bölgeler artık ılıman bölgeler haline gelecek. Ceyhan doğru cevaptır. 10. sorumuz. Yukarıda dünya haritasında işaretli alanların hangilerinde tropikal fırtınalar görülmez? Arkadaşlar adı üstünde tropikal fırtına yani ekvator ve çevresinde görülür. 2 numarada vardır. 1 ve 3 de görülmez. Denizli doğru cevaptır. 11. Kuraklık sonucunda su kaynakları azalır, toprak çoraklaşır ve tarım alanları verimsizleşir. Bu durum çölleşmeye neden olur. Bir bölgede çölleşmenin başlaması ile hangilerinin yaşanması beklenir? Canlı türlerinin azalması, bölge nüfusunun artması, beslenme sorunlarının yaşanması beklenir diyor arkadaşlar. Bu yüzden 1 ve 3 yani canlı türlerinde azalma, beslenme sorunlarında yaşanması beklenir. Ama bölgenin nüfusu artmaz. Tam tersine bir yer çölleşirse toprağı verimsizleşeceği için insanlar oradan başka yerlere göç eder. Edirne doğru cevaptır. 12. Geri dönüşüm tesisleri, kıyılarda yapılaşma, ağaçlandırma faaliyetleri yukarıda verilenlerden hangileri doğanın sürdürülebilirliği için yapılacak çalışmalar arasında gösterilemez demiş. Arkadaşlar 2 numarayı gösteremeyiz. Çünkü kıyılarda yapılaşma kıyı ekosistemine, deniz ekosistemine beraberinde zarar verir. Dolayısıyla her türlü yapılaşma aslında çevresel sorunları beraberinde getiriyor. Şehirleşmeye bağlı olarak. Yani yalnız 2 doğru cevaptır Bursa. Evet, bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.